Ketçap uzatır mısın bana?
O da tamam yok.
Nasıl yok ya?
Yok.
Aa.
Olsa dükkan senin yok.
Cidden yok. İyi ben alayım bir şeyden. Dolaptan bari.
Boşuna kalkma. Dolapta da yok. Bitti ketçap.
Hadi ya. İyi madem ayağa kalktın bari beyaz peynir alayım da biraz üstüne dökelim böyle bir şeyle makarnayla güzel gider.
Yok beyaz peynir de bitti Ozan'cığım. Yok beyaz peynir.
Ulan bunların hepsi de senin bitecek makarna yaptığın günü mü buldular kardeşim ya? Kuru kuru da yenmiyor ki bu böyle.
Sen bunu bulduğuna dua et. Bu da son paket zaten. Bitti makarnada.
Hayırdır?
Ne? Erzak kalmadı. Ne erzaktan dolapta hiçbir şey yok. Fare düşse kafasını yarar.
Ne bu? Yeni bir diyet programı falan mı?
Alakası yok. Senin inadın yüzünden market alışverişine çıkamıyoruz.
İnat denmez kızım ona. Hesap kesim tarihini bekliyoruz. Allah Allah.
Hesap kesim tarihi gelene kadar biz birbirimizi kesip yeriz artık.
Abartma abartma. Ayrıca makarna gayet güzel olmuş.
Ne yalancısın. Ne yalancısın. Bakar mısın? Kazık gibi makarna. Tek şeyde, tek bu lokmada yiyebilirsin yani. Sen yağlı seversin bir kere makarnayı. Kupkuru oldu makarna.
<laughs> Evet biraz kuru olmuş.
Yağ yok çünkü. Bitti, yağ bitti.
Yapma ya.
Yapma ya. Ozan Allah aşkına. Bulaşık deterjanları da bitti. Makineye şey koyamıyorum. Bulaşıkları koyamıyorum. Elde de yıkayamıyorum. El yıkama deterjanı bitti. Bırak şu inadı gidelim yapalım şu market alışverişini Allah aşkına.
2 gün iki aşkım 2 gün sık dişini. Hesap kitap yapıyoruz kızım burada ya. Aa, 2 gün.
Evet çok güzel. Çok güzel. Allah'tan oksijeni marketten almıyoruz yoksa boğuluvereceğiz senin pintiliğin yüzünden.
Aşk olsun. Şişt. Kalk şu Eda'lardan biraz tereyağı iste de şey yapalım şuna hadi.
Al tuz at. Tuz at.
Tuz attım olmuyor biraz Eda'lar.
Karabiber at o zaman. Ha bitmiş de karabiber de bitmiş.